Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Erim. Bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz. PUBG'nin yeni şeyi geldi. Sezonu geldi. Güncellendi PUBG. Onu bekliyorum, ben de güncelledim. De onu bekliyorum yani. Bakalım nasılmış. Uy, arka da başlangıç plan bile değiştirmişler lan. Çok iyi. Uy, güncelleme sona erdi. Yeni içerikleri görebilmek için lütfen oyunu yeniden başlatın. Tamam. Tamam. Başlatıyoruz. Zaten 2-3 dakika buradan gidecek ya. Hadi. Açıl, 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 açıl. Hadi inşallah açılır. Açılır yani. Büyük ihtimal açılır. Lan ne var burada? Silgimi koymuş kartal ya. PUBG Mobile. Çok iyi ya. Güncelleme koy. Abi süper süper. Şu arka plan bile süper yapmışlar. Şu arka planı bile süper yapmışlar. Kafayı yiyeceğim. Yeni böyle arabalar falan gelmiş. Arkadaşım söyledi. Ben öyle anladım. Öyle yani. Haritalar falan gelmiş. Gemi gelmiş. Kocaman bir tane. İçinde böyle silahlar falan var. İyiymiş yani, arkadaşım anlattı. Ya. Çek şunu. Hadi abi açıl artık. Bakalım nasılmış. Saat kaç? Hayır. Saat kaç? Oha, saat ne ara 9 oldu? Normal. <laughs> Haydi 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 haydi.
2 saat var ya. Bir açılmadı. Brawl Stars'ta da yeni güncelleme gelmiş olabilir. Ya da yarın gelecektir. Arkadaşım söyledi onu da. Bu PUBG'nin şey güncellendiğini Doruk söyledi. Brawl Stars'ta da Furkan söyledi. Bir videomuz vardı. Var mıydı lan? Vardı herhalde. Kaynaklar değerlendiriliyor. Hadi. Hadi kardeşim. Hadi bak şarjım bitecek. 36 ama olsun. Çok hızlı bitiyor. Bu videoyu bitirsem mi ya şimdi? Keseyim mi? Bilmem ki, kessem mi? Hayda. Hadi be. Neden açılmıyor? Allah'a. Açılmıyor ya. Hı. Ses geldi. Çıktı diye ses geldi. Açıldı yani. Ne oluyor lan? Hı? Sonunda geldi be. Uy. Kanka. Yalnız bu şey oldu da. Neydi o? Güncellendi de. Ben bunu nasıl anlayacağım? Hı? Ben bunu anlayamam ki. Vallahi anlayamam. Alalım. BP ne demekse. 500 BP geldi. Ben bunları anlayacağım. Oho! Vallahi yeni kutu gelmiş, hediye. Hediye kutu. Bende yok mu? Yok. Envanter. Ha, envanter burada. Hı, kullanalım. Kutu. Ne çıktı? BP. 100 BP çıktı. BP ne ya? BP ne oğlum? Ben bunu nasıl çözeceğim ya? Vallahi. Ben bunu nasıl çözeceğim? Ha, ha, tamam. Tamam buldum. Bak.
Bu RP. Tamam. Tamam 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 tamam. Bunu anladım. Bu sandıklar. Tamam. Bu da shop. Dükkan. Tamamdır. Abi. Bak şu kostüme bakın. Bir de kaskına bakın. Çantası da. Abi. Abi benim bunu çıkartmam lazım. Vallahi benim bunu çıkartmam lazım. Çıkartamazsam ben ağlarım. Vallahi. Hop bu ne? Ege dayım oynuyor mu şu anda? <laughs> Çevrim dışı, çevrim dışı. Tamam, oynamıyor. Başlayalım. Dur lan, harita seçelim. Harita nereden seçiliyor? Ben vallahi hiç bilmiyorum haritaları. Öyle tıklıyorum aga. Tek oynayacağım ben. Nedenmiş o? Nedenmiş 4? Ben 4 kişilik istemiyorum. Bu. Ha şimdi oldu. Tamamdır. Başla şimdi. Yeni harita geldi. Abi çok heyecanlıyım ya. Vallahi çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok. İnşallah Emir'in oynadığı haritadır bu. Arkadaşım, okul arkadaşım Emir de. İnşallah Emir'in oynadığı haritadır. Gemili falan bir şeyler vardır. Kartal. Çık. Bak video çekiyorum ben. Tamam mı? Evet, pink. Evet gördüm, pink vardı mı orada? Kartal hadi. Hadi git. Hadi. Onun. Bu ne lan? Bu ne? Anlamadım. Hiçbir şey değil. Abi burada taramalı. Kim lan bu? Ne diyorsunuz oğlum? Türkçe mi ne konuşuyorsunuz siz? Kapat şunu ya. Adamın kaç RP'si var? Hadi be atla. Şuraya atladım abi. Ana. Adam da buraya atlıyor. Boş ver. Ben şu köşeye falan atlayayım. Aynı. Hatta ben buraya atlayayım ya. Ne yoruluyorum ben? Allah Allah.
Kimse yok değil mi? Yok. Şu evden başlayayım ben. Sonra oraya giderim. Tamam. Süper. Araba mı lan o? Yoksa adam mı? Hızlayın hadi ya. Araba varmış yanımızda. Süper. Hadi kardeşim. Hadi hadi hadi. 2 saat. Hadi be, hadi be. Bir inemedin. Allah'a billaha. Aha. Abi direkt silah buldum ya. Süperim. İki seviye yelek. Bir silah daha. Abi süpermiş. Bu ne? AK mi? Yok. Pompalı. Gerek yok pompalıya. Ben taramalı seviyorum. Taramalı makinedir seninle öz. Taramalı makinedir seninle özel pazarı. Çık çık bu bu. Oha ne var lan burada? Hı, böyle bir şey varmış. Gerekli mi bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Doruk'un da bir kanalı var. Hı, sonunda söyledim. Söyleyecektim videoda diyorum. Unuttum, şimdi aklıma geldi. Hı. Öyle işte. Silah da alalım, ne olur ne olmaz. Bu neymiş? Boş. Oğlum ne alaka, al şunu. Ya da şunu al, bu taramalı. Neydi o? Doruk'un kanalının ismi neydi ya? Allah bilmiyorum. 2 dakikada bir şey kanal ismini değiştiriyor. Vallahi bilmiyorum. Bir de Doruk Craft'tı. Bir şeydi. Doruk Craft. Böyle bir şey vardı bir tane daha. Ama bilmiyorum. Neymiş?
Videodan önce Emir'le de oynuyordum. Evine gitmiştim Emir. Oynuyordum. Orada ne var? Hiçbir şey kaçırmam. Yukarı çıkalım şimdi. Ayak sesi yok, tamam. Ay yukarı bakmıştık ya. Unuttum. Şuraya bakmayı unuttum. Aynen. Kapat. Bir şey yok. Çık. Kısa yöntem. Atlamak. Burada ne var? Kaçıralım. Boş ver. Hani şey savaşlarda oluyor ya şunlardan. Şöyle yatıyorum. Piu piu piu. <laughs> Bunlardan koymuşlar. Bir iki seviye kask bulsam süper olur. Ama yok. Bu neymiş? Burada da enerji içeceği varmış. Lan dürbün arıyorum. Bir de kask falan arıyorum işte. Bu neymiş? Dürbün. Güzel. Dürbün. Ananın. Ya. Kim lan bu? Öldü. Abi. Aptal mıyım? Neden sıktım? Oy! Şş. Ya. Arkadaşlar kafama bakın. Aa, alamadım. Almamışım. Almıştım. Boş ver. Ne diyordum ben ya? Heh. Burada can kiti var. Adamı daha gördüm. Tırrrr. Adam bana taradı. Ben de adama taradım. Öldü. Böyle bir şey oldu. Burası dışarı çık. Oğlum burada oda varmış. Görmeyeceğim sandınız değil mi? Kapının arkasına saklamışlar.
Enerji içeceği yapma. Oha, 6 tane enerji içeceği var. Yuh. Vallahi yuh. 6 tane enerji içeceğim var. 10 tane. Kim lan bu? Kim oğlum bu? Kimsin lan sen? Hayırdır? Birader. Nerede lan bu? Aşağıda büyük ihtimal. Yukarı gelmesi için merdiveni kullanması lazım. Gel lan, yiyorsa gelirsin. Aslan parçası. Aslan parçası neredesin? Aslan, aslan parçası gel bakayım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abiciğim bak bak bak. Geber. Ölüyordum. Uy, 2x. 2x dürbün buldum. İyi. Hangisine taktı? Buna değil, buna taktı. Değil mi? Yok. Hiçbirine takmadı. Hangisine takayım? Bence buna takayım. Bunu daha çok kullanacağım gibi geliyor bana. Buna da lazer nişanını koyayım. Tamam. Bu nasıl gösteriyor? Mük. Şu lazeri çıkart ya. Lazer nedir ya? Vallahi. Lazer nedir? Bütün sesi açayım. Ses kasmam lazım. Şu anda adam yok. İnebilirim. Abi hangi evlere baktım ki ben de bilmiyorum. Bir tane araba vardı burada. Nerede o araba? Hı? Burada mı? Anam arabayla biri geliyor. Gir şuraya. Gir gir gir. Saklan. Kapalı bir odaya girdim. Herhalde yanımda şu anda. Yanımda yoldan geçti. Herhalde. Uzaklaşıyor, ses gitti.
De. Ama bu evlere bakmamışım. İyi. Belki dürbün çıkar. Aa, bakmıştım ben bu eve. Çık. Unuttum baktığımı. Bu eve baktım mı? Buraya da bakmışım. Kapısı açık. Bir tane araba vardı. Nerede o ya? Ne lan? Bir şey var. Nereden çıkılıyor oraya? Bu ne abi? Belki mermi vardır. Alalım. Yokmuş. İyi. Adam ismini Malak koymuş. Abi neredeydi bu ev ya? Karşıda. Burada mı? Bilmiyorum. Bir araba vardı. Nerede o? Arabayı bulsam valla evi de bulacağım da. Mahalleyi diyeyim ben ona. Mahalleyi de bulacağım da. Ha, buradaymış ya. Sabahtan beri arıyorum anasını satayım, bulamadım. Koş. La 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 la. Arkadaşlar bir tane benim şu sırtımda olan çantanın desenlisi vardı. Böyle alevli ateşli bir şey. Ama o 7 günlüktü. O yüzden gitti. Çok güzel bir açıklama yaptım. Nerede bu ev? Nerede? Burada mı? Adam mı lan o? Dur. Dur, dur, dur. Ben bir bakayım. Adam mı değil. Evmiş. Kocaman evi adam sandım. Buradan küçücük gözüküyordu. Anam kaç. Ters. Aynen tam buraya doğru. Tamamdır. Böyle gidelim. Bu çayırda şey neydi o? Adam olabilir. Böyle pusmuş olabilir. Ama benim şansıma yok herhalde. Oha! Bu ne lan? Lan bir şeyin içine girdim ben. Bu ne, sapsarı bir şeyin içine girdim. Buğday mı? Herhalde buğday. Baba. Lan ha buldum ya. Bu ne lan? Bu Bu ne oğlum? Bunlar ev mi? Bu nasıl ev? Saray. Vallahi saray. Saray diyorum. Ev değil çünkü bu. Ev diye bir şey yok ortada. Saray diye bir şey var. Bu ne lan? Öyle şey mi olur? Bu ne? Vallahi kocaman abi. Girdim. Oğlum bu ne? Gez gez bitmiyor evler. <coughs> Ay. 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 Abi arabayı kaybetmemem lazım ya. Bu arada bu kadar evi ben nasıl gezeceğim? Tabii ki de gezmeyeceğim. O kadar aptal değilim. O kadar da değil. Oğlum maç biter lan bu bütün evleri gezersem. Vallahi maç biter. Lan bu kadar büyük evlerin içinde 2 seviye ya da 3 seviye şey yok mu? Kask yok mu? Bir seviyeyle oynuyorum ya. Vallahi bir seviye kaskla oynuyorum ya. Tarha, orak, tarha diyeceğim ben buna. Tarha al. Hadi bakayım. Annene. Vur vur. Çık çık çık. Zaten bir tane yapıştırdın mı ölecek ki adam. 500 kere vurmaya ne gerek var? Ama bu oyunda 500 kere vuruyorsun. Orakla ölüyor. Of. Neler var? Şu anda her şeyden var. Bir tek büyük bir tane şey yardım kiti vardı. Kocaman bir tane. Onu basınca bütün canım fulleniyordu. Ama yok şimdi. Olmasın zaten. İstemiyorum. Bayağı bir ilacım var çünkü. Bak bir tane daha ilaç çıktı. Bakın. Ama artık istemiyorum. Çünkü çantam dolacak. Hadi be. 2 seviye kask istiyoruz ya. 3 seviye de değil. Hadi. Araba sesi. Vallahi araba geliyor. Yeminle araba geliyor.
Ne? Oo. Bak AK'ye hayır demem. Normalde. Şimdi hayır diyeyim mi acaba? Şimdi hayır diyeyim mi? Bence diyeyim. Bunun yerine. Nasıl? Bence güzel olmadı ya. O silahı da seviyorum. Bu silahı da AK'yi de seviyorum. Oha! Sniper.
Abi.
Ne?
Ben buradayım.
Gördüm seni, saklanma. Burada bir kapıda.
Buradayım.
Buradayım.
Ben de buradayım.
Kaç dakika lan video? 25. Ne zaman bitecek bu maç? Yarım saatlik videoyu kim izlesin Allah aşkına? Arkadaşlar ananı adam geldi. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.